Menü şeklinde bir kestirme yapacağız. İçinde tüm uygulamalarımızın olduğunu, yine uygulamalara şifre koyabildiğimiz bir kestirme yapacağız. Hemen bu kestirmeyi göstereyim size arkadaşlar, yapacağımız kestirmeyi. Yapacağımız kestirme bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir menü açılacak. Menüde ayarlar, arama, mesaj, sosyal medya, mobil bankacılık, kamera, spor vesaire e, menümüzde içerikler olacak. Mesela aramaya tıkladığımızda aramanın içinde yine telefon, FaceTime olacak arkadaşlar. Yine çıkış yapabileceğiz veya girdiğimizde yine sosyal medya gibi bir olacak arkadaşlar. Burada tüm sosyal medyalar olacak. Yine mesela şifre koyabildiğimiz e, bir kestirmeler olacak arkadaşlar.
Şifre giriniz.
Gördüğünüz gibi şifre isteyen bizden kes, e, menüler olacak. Yani uygulamalar olacak. Teknovo kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda iPhone'da kestirmeler uygulaması yapacağız arkadaşlar beraber. Hemen videoma geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen bildirimleri de açmayı unutmayın. Çünkü e, bu şekilde işinize yarayacak çok video gelecek arkadaşlar bu kanalda. Siz de takipte kalırsanız faydalanabilirsiniz. Videoyu izledikten sonra da like atıp güzel bir yorum bırakırsanız da çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Videoma geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle e, iPhone'da kestirmeler uygulamamız var. Bunu açacağız. Kestirmeler uygulamamızı yine şuradan da bulabilirsiniz tabi. Buradan da tarayıp kestirmeler uygulamamıza giriş yapabilirsiniz. Sonra sağ üstte artı seçeneği var. Artıya tıkladığımızda yeni bir kestirme oluşturdu bizden. Şimdi işlem ekle diyeceğiz arkadaşlar. Yine betikten tüm e, işlemlerimizi seçebiliriz. Yine burada aratarak da seçebiliriz. Ben hemen yazıyorum hızlıca. Menü yazdığımda menüden seç seçeneği gelecek zaten. Menüden seç diyorum. Daha sonra bana bir menü, hazır bir menü veriyor. Bu menüyü kendim özelleştireceğim zaten. Yapmam gereken nedir? Şuraya, pardon. Yapmam gereken şuraya ayarlar ekleyeceğim mesela. Yine bunlar sadece bir iki demesi arkadaşlar. Hazır bir şey ol, hazır olduğu için. Hatta şunları büyük yazalım. Daha güzel gözüksün. Ayarlar, arama. Yine yeni öge eklediğimde hemen ekleyecek arkadaşlar. Sosyal medya, yeni öge ekle diyorum. Mobil bankacılıkları da ekleyelim. Siz de kendinize göre oluşturabilirsiniz arkadaşlar bunları. Yine kamera, Ve sporla alakalı uygulamalarınız varsa, sizin farklı türde uygulamalarınız vardır, onu eklersiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bitti diyorum. Gördüğünüz gibi böyle menümde seçenekler oluşturdum. Daha sonra gördüğünüz gibi bu seçeneklerin hepsi alta kendiliğinden eklendi arkadaşlar. Yapmamız gereken bunlara özellikler, fonksiyonlar eklemek. Hani bir kod yazar gibi altlarına e, şimdi gösterdiğim gibi olacak zaten fonksiyonlar eklemek. Şuraya uygulamalar yazdığımızda zaten uygulamayı aç seçeneği gelecek. Bunu hemen tutuyoruz ve yukarı taşıyoruz basılı tuttuğumuzda ve ayarların altına bırakıyoruz. Ve seç diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm uygulamalarımız burada mevcut. Biz gidiyoruz ayarlar uygulamasını seçiyoruz en başta. Gördüğünüz gibi ayarlara tıkladığımda artık ayarlar uygulamasını açacak. Ve aramaya tıkladığımda ne yapsın arkadaşlar? Aramaya tıkladığımda da yine bana bir menü versin. Bu menüde çünkü benim kişiler uygulamam var, arama uygulamam var. Bir de FaceTime uygulamam var arkadaşlar. Bu üç uygulamayı da bana sunsun arkadaşlar. Ben içinden seçeyim istiyorum. Yine yapmam gereken artıya tıklayıp yine menü demek. Ve menüden seç seçeneği var. Gidiyorum, bunu da hemen yanlış yere geldi. Menüden seçi de hemen çıkıyorum. Nereye ekliyorum arkadaşlar? Aramaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi altına bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Hani burada ayarlar, ayarlar, arama, sosyal medya seçenekleri var ya. Ayarların altına ayarlar uygulamasını aça koyduk. Aramanın altına da yine menü ekledik. Bu menüde ne olsun arkadaşlar? Bu menümüzde de kişiler uygulamamız olsun. Yine bizim telefon uygulamamız var. Şunlar arkadaşlar mesela göstereyim. Telefon uygulamamız var ya arkadaşlar. Direkt aradığımız o. Bir de FaceTime uygulamamız var. Bu üçünü ekledik arkadaşlar. Dördüncüye yok zaten. İsterseniz e, WhatsApp'ı da ekleyebilirsiniz. Sesli arama özelliği olduğu için. E, yine arkadaşlar gördüğünüz gibi bunların altında eklediklerimiz çıktı. E, kişilere tıklayınca da kişiler uygulamasını açmasını istiyoruz. Yapmamız gereken yine alta inip artıya tıklayıp uygulamalar yazdığımızda uygulamayı aç seçeneği geldi. Götürüyorum bunu. Bu sefer kişilerin altına bırakıyorum. Seç diyorum ve şuraya yazıyorum. Kişiler uygulaması yazdığımda direkt kişilere tıkladığımda artık kişiler uygulamasını açacak arkadaşlar. Yine bunu şöyle her defasında aşağı inip artı dememize gerek yok. Yine telefonda da telefon uygulamasını aç diyeceğimiz için buna basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi çoğalt seçeneği geldi. Çoğalta tıkladım. Bunu taşıyorum telefonun altına ve kişiler değil de tıklıyorum. Bu sefer de telefonu seçiyorum. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde FaceTime'a da yapabiliriz. Basılı tutun.
Ve çoğalt deyin. Daha sonra tutun, aşağı taşıyın ve şuraya FaceTime yazdığınızda bu sefer de FaceTime uygulamasını açacak arkadaşlar. Zaten bitiş menüsü diyor gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar sırada ne var? Ayarlar, aramayı da hallettik. Sırada sosyal medya var. Sosyal medya için de aynı şey arkadaşlar. Yine bir menü oluşturacağım. Menüden seç diyor. Bunu götürüyorum. Sosyal medyanın altına bırakıyorum. Yine benim bir sürü sosyal medyam var arkadaşlar. Bunlardan istediklerim, hatta hemen hemen hepsini ekleyebilirsiniz. Ne var mesela benim sosyal medyam? Instagram'ım var. Yine Facebook ekleyebilirsiniz. Yine Twitter ekleyebilirsiniz. Başka ne ekleyebiliriz? WhatsApp'ı da ekleyebilirsiniz. Evet, şimdilik bunlar olsun. Yine aklımıza gelirse ekleriz. Yine Instagram'a tıkladığımda Instagram gelsin istiyorum. Hemen ne yapıyorum? Uygulama yazıyorum. Uygulamayı aç diyorum. Götürüyorum bunu Instagram'ın altına bırakıyorum. Seç diyorum. Hemen buraya Instagram. Instagram çıkmadı. Ha, I olduğu için. Bunu yine ne yapıyorum? Facebook için de kopyalayayım arkadaşlar hemen. Çoğalt diyorum. Çoğalta tıklıyorum. Götürüyorum. Buradan Facebook seçiyorum. Vazgeçtim. Hemen çoğalt diyorum. Gidiyorum. Twitter işaretliyorum. Hemen bunu çoğaltayım. Götüreyim ve WhatsApp. Dilerseniz buraya Telegram'ı da ekleyebiliriz. Telegram, sosyal medya. Telegram'ı da ekleyelim. Hemen gördüğünüz gibi düşüyor zaten aşağıya. Çoğalt diyorum. Gidiyorum ve Telegram'ı da ekliyorum arkadaşlar. Yine bizim mobil bankacılık diye bir menümüzde seçenek var. Mobil bankacılıkta yine bir menü oluşsun altında. Menüden seç diyelim. Gidelim mobil bankacılığın içine ne yazalım? Ziraat mobil ve İş Bankası Mobil. İki seçenek oluşturduk. Yine buradan uygulamadan seç, uygulamadan aç seçiyorum ve ziraatın altına gidiyorum. Ziraat Mobil ekliyorum. Hemen bunu çoğaltıyorum. Çoğaltmak için arkadaşlar betik yazan yerin üstüne basılı tuttuğunuz zaman bu seçenekler gelecek. Çoğalt dersiniz. Hemen şuraya yukarı. Buna tıklayıp İş cepi seçebilirsiniz arkadaşlar. Hatta şu İş Bankası Mobil değil de İş Cep yapalım. Tamamdır. Şimdi kamera ekleyeceğiz. Bir de aynı şekilde betiğe tıklıyorum. Çoğalt diyorum. Gidiyorum kameraya da kamerayı seçiyorum. Spor için de bizim yine bir menüye ihtiyacımız yok sanırım. Şimdi çoğalt dediğimde beIN Sports'u seçebiliriz. <coughs> Affedersiniz. Gördüğünüz gibi hemen bir bakalım arkadaşlar nasıl çalışıyor. Sağ altta zaten çalıştırma butonu var. Gördüğünüz gibi ayarlar, arama, sosyal medya, mobil bankacılık, kamera, spor geldi arkadaşlar. Mesela ne seçelim? Sosyal medyayı seçelim. Gördüğünüz gibi Instagram, Facebook, Twitter, WhatsApp, Telegram geldi. Hemen Instagram açalım mesela. Gördüğünüz gibi Instagram uygulamasını açıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an Instagram'ı açtı. Tıklıyorum. Spor diyorum mesela. Gidiyor beIN Sports açsın. Sayfa uygulamasını açıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oluşturduk. Şimdi bir de menüden seç diyelim. Gördüğünüz gibi yukarıya menüden seç yazdı arkadaşlar. Şimdi biz bir de e, bir uygulamamıza şifre koyalım mesela. Instagram'ımıza şifre koyalım. Hatta şifreden önce arkadaşlar e, bu uygulamaları açtığında bize e, bir bildirim versin. Hemen onu da yapalım. Gidelim artı diyelim. Hemen bildirim göster seçeneğine tıklayalım. Ve yukarı gidelim. İlk uygulamamız neydi yukarıda? Yukarı şöyle taşıyabilirsiniz. Instagram'ımız nerede? Instagram'ın altına arkadaşlar. Şuraya bırakalım. Ve ne yazalım? Yanlış tıkladık. Şöyle diyelim. Sil diyelim. Evet.
Evet, Instagram açıldı. Bildirim versin bize. Hemen bakalım, kontrol edelim. Sosyal medyaya tıklıyorum. Instagram'a tıklıyorum. Instagram açılıyor ve gördüğünüz gibi yukarıda Instagram açıldı bilgisi geldi arkadaşlar. Bunu da her uygulamaya koyabilirsiniz. Hemen gidiyorum. Yapmanız gereken şu bildirimlerin üstüne tıklayıp çoğalt demek. Ve akabinde hemen gidersiniz Facebook'un altına da Instagram kısmını silersiniz. Facebook yazarsınız. Veya arkadaşlar mesela ben Instagram'da Instagram bu bildirim almak istemiyorum da bunu siliyorum. Ne yapıyorum? Hemen sesli söylemesini istiyorum arkadaşlar. Metni seslendir seçiyorum. Metni seslendiri de yukarı taşıyorum. Taşıyorum. Hatta yukarı Instagram değil de yani spor için yapalım. Hemen çalıştıralım. Spora tıklıyorum.
beIN Sport uygulaması açıldı.
Gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi daha doğrusu uygulama açıldı arkadaşlar. Ve beIN Sport uygulaması açıldı yazdı zaten. Bunu da seslendirdi. Şu size geldi mi ses tam bilmiyorum. Bir daha deneyelim.
beIN Sport uygulaması açıldı.
Evet, gördüğünüz gibi uygulama açıldı ve de seslendirdi arkadaşlar. Bir diğer göstermek istediğimde e, bu bir uygulamaya şey koyalım arkadaşlar. Şifre koyalım. Evet arkadaşlar, bir şifre koymak istersek de yapmamız gereken artıya tıklayacağız. Betik şuradan hemen yazalım. Giriş iste var arkadaşlar. Giriş isteği hemen götürüyoruz. Spora tık altına bırakıyoruz. Bilgi istemi şifre giriniz diyoruz. Ve bir sayı istiyoruz. Yani şifremiz ne olursa olsun. Yani şifremiz artık metin de olabilir, sayı da olabilir. Ben sayı seçiyorum. Yani buradan bunları işaret, bunları kaldırabilirsiniz. Artık seç sizin isteğinize göre.
Bir sayı istiyorum. Sonra gidiyorum alta bir de eğer yazıyorum. Eğer seçeneğini eğer çıktığında bunu da yukarı taşıyorum. Hemen bırakıyorum. Eğer yani bir sayı istiyorum. Sağlanan giriş eşittir diyorum ve şifremi giriyorum. Şifrem ne olsun? Şöyle aşağı doğru bir dört yedi olsun arkadaşlar. Eğer aşağı doğru bir dört yedi olsun arkadaşlar. Eğer e, eşittir yüz kırk yedi ise benim şifrem, beIN Sports açı yukarı hemen altına taşıyoruz. Aksi halde değilse bana da bir bildirim göstersin. Ya da bir seslendirsin. Seslendir. Metni seslendir. Ya da bildirim göstersin daha iyi. Bildirim göstere tıklıyorum. Eğer şifrem yanlışsa arkadaşlar yapması gereken aksi halde şifre yanlış demesi. Şifre yanlış bildirimini göstermesi. Zaten doğruysa da hemen seslendir, uygulama aç seslendirmesini de bunun altına bıraktığımızda şu an hemen deneyelim. Spora tıklıyorum. Evet, şifre giriniz yazdı. Gördünüz mü? Şurada şifre giriniz ve benden bir e, sayı istedi. Çünkü sayıyı seçmiştim ben. Gördüğünüz gibi herhangi bir metinsel bir şey girmiyor. Metni seçseydim de buraya metinsel şey gelecekti zaten. Şifrem ne? Şifrem rastgele yanlış bir şifre giriyorum. Bitti diyorum. Gördüğünüz gibi yanlış şifre dedi arkadaşlar. E, girdiğimde gösterdi. Spor'a tıklıyorum. Doğru şifre girelim bir de. bir dört yedi idi. Doğru şifrem de bitti diyorum. Gördüğünüz gibi uygulamayı açtı.
beIN Sport uygulaması açıldı.
Ve gördüğünüz gibi beIN Sports uygulaması açıldı dedi arkadaşlar. Şifreyi de bu şekilde koyabiliyoruz arkadaşlar. E, videomu burada bitirmek istiyorum çünkü uzadı. E, bununla ilgili sorunuz olursa videonun altında yorum olarak bırakabilirsiniz. Ben elimden geldiğince yardımcı olurum zaten. Kanalın Instagram hesabını da şöyle açayım, göstereyim. Buradan da yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı oluyorum yazan herkese. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomu burada bitiriyorum. Like atıp güzel bir yorum bırakırsanız da çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.